Ee, büyük bir zaman kaybıydı bizim için Ankara'ya gidip gelmesi için. Hem külfiyet, maliyet açısından da öyleydi. Zaman kıymetli, değerli bildiğiniz gibi. O yüzden yani burada verilmesi bizim için çok çok iyi oldu. Tüm esnaf arkadaşlar için de iyi oldu. Ee, Ülvi Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz.
Polatlı Ticaret Odası'na teşekkür ederiz. Buradan Ankara'ya gidiyorduk. Bir gün yüz milyon harcıyorduk. Sıraya giriyorduk, parayı yatırıyorduk, tekrar geliyorduk, tekrar gidiyorduk. Şu anda paramızı yatırdık. Ticaret Odası'na geldik iki gün sonra. Ehliyetimizi aldık gidiyoruz. Şu anda çok memnunuz. Bizi Ankara'da zahmet de ettirmediler. Çayımızı da ikram ettiler. Ehliyetimizi de aldık gidiyoruz. Teşekkür ederiz Ticaret Odası'na.
Dijital ehliyeti beş sene önce Ankara'dan almıştım. Bugün burada bu hizmeti almaktan çok mutluyum. Ankara'ya gidip gelmek bizim için sorun oluyordu. Ama burada bu külfet getiriyordu bize. Gidip gelme zaman olsun, şey olsun bize külfet getiriyordu. Şu anda burada bu hizmeti almaktan çok mutluyuz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz Polatlı Ticaret Odası'na.
Valla Polat'tan almamız iyi oldu. Çünkü zaman kaybı olmadı. Ee, yani maddi masraflardan kurtulmuş olduk. Çok iyi bir hizmet oldu yani. Yoksa gidip gelmek zorunda kalacaktık, işimizden kalacaktık. Çok memnun olduk yani böyle olması.
Yani çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun yani. Ee, Ankara'ya git- gitmemize gerek kalmadı. Ee, Ülvi Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Polat'ta aldığımızda çok iyi oldu. Allah razı olsun. Ankara'ya gidip gelmekten, maliyetten, masraflardan dolayı çok teşekkür ederiz. Çok iyi oldu.